Bayağı bir mevzu var. Elon Musk flash bir Bitcoin açıklaması yaptı. Tesla artık Bitcoin'le ödemeyi askıya aldı dedi.
Evet.
Bitcoin'ler ve altcoin'ler çöktü hocam.
Şu anda
Resmen adamın oyuncağına döndü bu iş.
<laughs> Elon Musk şu anda blockchain teknolojisini test ediyor. Yani şu anda bu blockchain teknolojisinde olanlar dijital para, daha doğrusu kripto parada bahsedelim. Kripto paralarda yatırım sahibi olanlar şu anda test edildiklerinin farkına varsınlar. Bakın Elon Musk'ın, Bill Gates'in, Jeff Bezos'un, bir kişi daha vardı şimdi unuttum. Hesapları aynı anda hacklenmişti. Aynı anda hacklendi. O zaman biz sizinle bir program yaptık.
Evet.
Beyaz Gazete'de.
Evet.
O zaman dedim ki bakın bu hesaplar hacklenmedi. Hackletildi çünkü hesaplarda Bitcoin reklamı yapılmıştı. Yine o zaman size dedim, bundan galiba 7 ay önceydi. O zaman size dedim ki göreceksiniz bundan sonra Bitcoin gündeme gelecek ve yükselecek. Çünkü bunların amacı bu kripto paralar vasıtasıyla dijital parayı artık köylünün bile duymasını sağlamak.
Öyle de oldu hocam.
Öyle de oldu.
Öyle de oldu.
Ardından <laughs> Şimdi şuraya geldi.
Ben şimdi canlı canlı şu an Bitcoin kaç dolarmış bakacağım.
Bitcoin birden bu hacklenmeden sonra yükselişe geçti. Ama en büyük yükselişi ne zaman yaptı? Elon Musk Bitcoin alımı yaptığını ilan ettiğinde Twitter üzerinden Bitcoin sıçradı. Ve ardından tabii herkes atladı. Daha da yükselir mi yükselmez mi derken birdenbire Elon Musk yine büyük bir Bitcoin satışı yaptı.
Evet.
Tesla üzerinden. Ve o zaman Bitcoin aşağı düştü.
49 bin dolar şu anda Bitcoin.
Aslında yine yüksek. Yani şimdi şöyle bir şey. Çıta daha yüksekteydi. Biraz daha aşağı düşmüş oldu.
21 bin arkadaşlar.
Ama şunu söyleyeyim ki Elon Musk bunun nabzını tutuyor ve algoritma olarak test ediyor. Kaç kişi girmiş sisteme, aynı zamanda kaç kişi bağımlı ve aynı zamanda parayı kaldırıyor. Şöyle, bütün bu Elon Musk'ların Bitcoin üzerinde söz sahibi olması şu anlama geliyor. Muhtemelen Jeff Bezos'un da orada bir işi vardır da o fazla yansıtmıyor. Bunlar halkların servetlerini çalıyorlar. Şu anda Türkiye'de Bitcoin, bakın şunu söyleyeyim, dijital paralar sadece Bitcoin değil, dünyada 4 sıraya, ya 4. sıraya geliyor. Yani dijital paralarla yatırım yapan, yatırım da demeyelim de yani alım satım yapan ülke sıralamasında Türkiye dünyada 4. Avrupa'da 1.
Avrupa'da bir.
Dolayısıyla Türkiye'nin sermayesi dışa gidiyor. Parayı çekiyorlar, hortumluyorlar. Ve maalesef bizimkiler de, insanlarımız da çok para kazanacağız diye bu tuzağa düşüyorlar.
Maalesef. Elon Musk'ın annesinin şakası Bitcoin derken aslında Dogecoin'i bitirdi. Bir altcoin'di Dogecoin. Çok yükselmişti ve birden Elon Musk'ın annesi dedi ki bana doğum günümde herhalde Dogecoin hediye etmezsin dedi ve Dogecoin çakıldı hocam.
İşte dediniz ya,
Yani oynuyorlar ya. Birlikte oynuyorlar. Çok ilginç.
<laughs> oyuncağı haline geldi. Bu Bir yere kadar devam edecek. Bundan sonra bazı kripto paralar silinecektir.
23 arkadaşlar.
Ve bazı kripto paralar silindiği zaman esas temel kabul edilen paralar kalacak. Ama bunlar da kriptodan ziyade dijital para olacak. Bakın çünkü kripto paranın sahibi belli değil. Ama dijital paraların sahibi bellidir. Blockchain teknolojisi kullanılıyor ama yine de dijital parada da blockchain teknolojisi yine sahipsiz bir şekilde yapılabilir mi? Geçiyorum. Bir dijital paraya uyarlama yapılacak. Blockchain şu an test mekanizması vazifesini görüyor.
Hocam Elon Musk, Bill Gates'in şeytani aşılama planı ve 666 bağlantısını gösteren bu tweet'i sildi.
Bu da çok iyi.
Evet, bunu şöyle Bill Gates bu karikatürde işte şimdi sırada aşılama planı var diye işaret etmişti. İşte ne diyor burada? Korkuyla başlıyor.
Tabii korkuyla başlıyor. İşte bilgi kirliliği, bilgilerin kontrol edilmesi vesaire.
Bilgisayar vasıtası herkesin kontrol edilmesi, bilgi kirliliği. Evet.
Bunların hepsi.
We are here diyerek, ya biz buradayız, şu anda buradayız diyerek aşı aşamasını göstermişti.
Aşı aşaması bu. Buradayız.
Elon Musk da bunu bir tweet atmıştı.
Evet, en son nereye geçeceğiz diyor. 666'ya Zoom uygulaması.
Şurada 666 rakamı var.
Bu da Bill Gates'in eski uygulaması, başarısız olan uygulaması. Şimdi sildi.
Elon Musk bu tweet'i sildi. Neden?
Şimdi diyorlar ki dalga geçmek amacıyla yaptı bunu. Çünkü bu normal karikatürde şu yoktu. Elon Musk bunu buraya yerleştirmiş. Dediler ki Bill Gates dalga geçmek amacı, pardon. Elon Musk Bill Gates'e dalga geçmek amacıyla bunu buraya koymuş. O yüzden espriymiş. Peki soru. Espri ise neden sildi? Eğer espri ise bir adam bu espriyi bilir espri olduğunu, silme gereği duymaz. Ama bunu sildi. Çünkü espri değil. Çünkü bu plan gerçekte var. Ve birileri dedi ki işin tadı kaçıyor, bunu sil. Sen bunu espri olarak yapmış olabilirsin ama gerçek anlamda bazı şeyleri yanlışlıkla da olsa ifşa ediyorsun. O yüzden bunu sil. Çünkü Bill Gates'e karşı büyük bir öfke var. Bunu da patlatabilirsin. Dolayısıyla da bu kadar Bill Gates'le atışıyor olmasına rağmen, değil mi? Mesela aşılar konusunda da atıştı.
Tabii tabii.
Ne dedi? Ben bağışıklığıma güveniyorum, aşı olmayacağım dedi. Bill Gates'e dedi bunu. Elon Musk söyledi. Şimdi bunu da kaldırmış oldu. Ha, şuraya geliyoruz.
İlginç.
Bakın.
Bu arada Elon Musk yeni bir tweet atmış zannedersem. Arkadaş onu ekrana verin. Kritik herhalde.
Bütün Türkiye'de böyle komedyenlerin espri malzemesi yaptığı şeyler ciddi bir mesele haline almış. Attığı tweet'i silmek zorunda kalmış. Artık bu işler ciddileşti çünkü.
Peki. Tweet geliyor mu? Tweet'i görelim. Arkasından da çünkü yavaş yavaş reklama gideceğiz ama bu arada sorumuzu tekrarlayalım. Müslümanların ilk kıblesi neresidir diye soruyoruz efendim. Zaten gündemimizde, her zaman gündemimizde. Instagram'da son fotoğrafın altına doğru cevap veren 10 kişiye beşli kitap seti hediye edeceğiz. Mescid-i Aksa cevabını zaten herkes aşağı yukarı biliyor. Ama biz soralım.
Zaten programda defalarca doğru cevabı verdik. Yazan 10 kişiye 5'li kitap seti gidecek. Elon Musk ne demiş? Hemen bakalım.
Açık olmak gerekirse kripto para birimine kuvvetle inanıyorum.
Evet. Açık, bunu atmıştı zannedersem arkadaşlar. Zaten bu tweet yeni bir tweet mi?
Hayır. Bu
Dünkü. Yok, yeni mi?
14 Mayıs
Ben bunu gördüm. Açık olmak gerekirse kripto para birimine kuvvetle inanıyorum. Ancak fosil yakıt kullanımında özellikle, evet, bu tweetinden sonra zaten Bitcoin daha da düştü.
düştü. Yani bir operasyon yaptı.
Kendisi yükseltti.
Kendisi düşürdü.
Kendisi düşürdü.
Bu kadar basit.
Çok ilginç hocam.
Açık.
Çok ilginç.
Zaten o yüzden aslında bu Bitcoin sahibi bilinmiyor değil mi? Bir işte uydurma bir isim söylenmiş.
Neydi?
Satoshi.
Satoshi'ydi. Evet.
Ama sahibi bilinmiyor. Şu soru her zaman soruluyor.
31'i verin arkadaşlar, reklama gidelim.
Bu spekülasyonları yapabiliyor. Manipülasyonları yapabiliyor. Acaba Elon Musk Bitcoin'in gizli sahibi mi diye soruluyor sürekli olarak.